Devran ve yeni bisikleti, Decathlon'dan aldığımız bisikleti şu an sürüyor ve çok başarılı da gidiyor. Btwin marka 16 jant bisikletli. Devran çok iyi sürüyor bisikletini. Bu bisikleti yeni aldık ve Devran bu bisikleti denge bisikleti sayesinde sürmeyi öğrendi. Bu denge bisikletiyle öğrendi Devran bisiklet sürmeyi. Bunun arkasında iki tane teker yok. Ekstradan güç almıyor yani. Kendi dengesini kendi kurmaya çalışıyor. Bu yüzden Devran bisiklet sürmeyi çok iyi öğrendi. Evet Devran, çok iyisin. Hadi gel bakalım. Yeni bisikletin sana çok iyi yakışmış. Hep denge bisikleti sayesinde çok iyi sürüyorsun. Aferin sana. Devran, bisikletini beğendin mi? Beğendin değil mi? Çok güzel. Bu bisikleti biz Decathlon'dan aldık. Btwin bisikleti. Ve sen bunu denge bisikletin sayesinde öğrendin değil mi? Çok iyi dengede durabildiğin için. Hadi bir bin bakalım bisikletine, nasıl kalkıyorsun bir görelim. Denge bisikleti çünkü çok önemli. Aferin sana. Evet, devam et bakalım. Çok iyisin, çok başarılısın. Ve gördüğünüz gibi Devran denge bisikleti sayesinde çok iyi sürüyor. Evet, artık Onur'un bu denge bisikleti ve Onur da yavaş yavaş bu denge bisikletini de öğrenecek abisi Devran gibi. Çok iyisin Onur, aferin sana. Bu denge bisikleti sayesinde sen de ileride bisikletini süreceksin. Dört teker kullanmıyoruz biz değil mi? Çünkü dengeni sen bu bisiklette sağlayacaksın. Aferin sana. Hadi gel bakayım anneye. Anneye gel. Dengeni kendin kurman lazım. Hadi gel anneye şimdi yavaş yavaş. Evet. Çok iyisin. Çok başarılısın. Bu denge bisikletinin üzerinde kendin kuracaksın dengeyi. Bunda dört teker yok. Bana bak bakalım. Evet, çok iyisin. Hadi devam et. Çok iyisin. Yavaş yavaş sen de öğreneceksin bunu, tamam mı? Abi gibi sen de güzel bisiklet süreceksin. Devran hiç dört teker kullanmadı biliyor musunuz? Çünkü bu bisiklet sayesinde dengesini kendi kurmayı öğrendi. Ne var orada? Aa, karınca varmış. Evet. Hadi sen sürmeye devam et bakalım. Göster bana başarını. Sen de öğreneceksin bunu değil mi? Şimdi bir de bakalım abi nasıl sürüyor bisikletini. Bir de ona bakalım. Evet, Devran geliyor. Gördüğünüz gibi çok hızlı ve çok iyi sürüyor bisikletini denge bisikleti sayesinde.
Bisiklet sürmeyi çok seviyorum.
Evet.
Bye bye bye.